Nereye gidiyoruz? Markete, oradan çıkıyoruz, oraya gidiyoruz, oradan gidiyoruz, oraya çıkıyoruz. İnsanlar artık maskesiz dışarı çıkmıyorlar. Bizde de kask var ama kaska da olur mu acaba bilmiyorum. Olur herhalde, niye olmasın?
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ne yok? O zaman yerine başka parayı
Reis sen mi bakıyorsun? Açık tulum peynir mi diyorlar? Var mı sizde açık? Tadına bakabilir miyim ya? Çok oldu ama. Ne kadar abi kilosu? Yes. Şöyle vereyim.
4.95. O mu? Bir dakika bakacağım abi.
Ufak poşetinizi alabilir miyim? Sizde ücretli miydi bu?
Yok.
Öyle mi? Tamam. Artık en ufak şeye ücret diyoruz. Kolay gelsin. Yani poşete bile ücret diyoruz. Maske ücretli. Tuvalete gitmek ücretli. Abi bu dev, ya bu hayatta ücretsiz hiçbir şey kalmadı yani. Yani şöyle söyleyeyim, çalışmayan geberir yani, öyle söyleyeyim. Şu poşete bile ücretli mi diye soruyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Soruyorum abi, ücretli mi diye soruyorum ya. Utandım ama. Utanç verici bir şey ya. Gerçekten. Abi millet beni haber sunucusu gibi sanıyor ya. Kamerayı gören bakıyor böyle. Kendimi havalı pezevenkler gibi hissediyorum dostum.